Hey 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 dinle millet. Son bir ayın en yükselen kanalı Musa Belir. Güzel yorumlarınız ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bana inanmayanlar yüzüme karşı bakıp sen mi başaracaksın diyorlardı. Ama şu an karşısında ben varım. Musa Belir. Ve beni seven 183 bin kardeşim, brotherlarım var. Muah! Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün en komik öğretmen öğrenci mesajlarına bakacağız. Lafı fazla uzatmadan o mesajları görmeye gidelim. Hadi bakayım. Let's go! Bir gün Milli Eğitim Bakanı olursam yapacağım ilk iş sizi işten atmak olur. Bu ne cesaret yiğidim. Öğretmene böyle bir mesaj yazılır mı? Hoca da gülmüş. Öğrenci de şöyle bir şey yazmış. Komik değil, sizden nefret ediyorum. İyi ki okuldan gidiyorsunuz. Sizi bir kez daha görmeye tahammülüm kalmamıştı. Kardeşim sen sınıfta falan kalmak istiyorsun herhalde. <laughs> Oğlum böyle bir mesaj yazılır mı lan öğretmene? Öğretmenimiz de şöyle bir şey yazmış. Yok ben ona gülmüyorum. Benim tayin işi iptal oldu. Okullar açılınca sana yapacaklarıma gülüyorum. Şimdi sıçtı. <laughs> Hocam yemin ederim ben yazmadım. Yüzyılın dönüşü. <laughs> Böyle dönüşü F1 pilotları bile yapmıyor. <laughs> Hocam yemin ederim ben yazmadım. <laughs> Öğretmenim profil fotoğrafınız çok güzel. Kalp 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 kalp. Teşekkür ederim hayatım, sen de çok güzelsin. Sağ olun ama en çok siz güzelsiniz. Hayır en çok sen. Hayır süt gibisin sen, ballı süt. Siz. Ben hayatımda öğretmenimle hiçbir zaman böyle bir diyalog yaşamadım. Bana bir Musa diye bir bağırışı vardı. Ben ta diğer koridordan duyup sınıfa girer uslu uslu sıramda <laughs> otururdum. Yani düşünsenize ben hocama şöyle diyorum. Öğretmenim profil fotoğrafınız çok güzel. Teşekkür ederim hayatım diyor. Süt gibisin sen, ballı süt dediğini düşünemiyorum. Çünkü ben hocamdan bal kelimesi yerine genellikle mal kelimesini duyuyordum. <laughs> Ben birazcık yaramaz bir öğrenciydim. Oo hocam nasılsınız? Oo Erman iyiyim, sen nasılsın? İyi. Hocam resmi beğenir misiniz? Tabii ki şaka. İyi günler hocam. Bir de cevapsız arama yapılmış. Kamerayı açın lütfen. Israrla. <laughs> Hocam. Öğrencim. Bu ne kadar diplomatik bir konuşma. Hocam, öğrencim. Ya öyle olmaz. Hocam, efendim ders kitabı. <laughs> Hocam ben matematiğe inanıyorum. Mateistim ben. Tövbe de kız. Amin. Hocam vallahi canım sıkkın, bir 5-10 dakika çağırsanız muhabbet etsek. 10 numara samimi bir mesaj bence. Ben hoca olsam şimdiye muhabbet etmeye gitmiştim. Net. Merhaba hocam, sizin tahininiz çıktı mı? Bu arada fark ettiniz mi? Tahininiz. Evet canım, pek yakında tüm marketlerde. Filiz tahinleri. <laughs> Pardon hocam, dikkatimden kaçmış. Orada yazmış ki tahininiz. Merhaba hocam. Bütün öğrencilik hayatım boyunca gördüğüm en iyi öğretmen sizsiniz. Ve sizin bir eşiniz daha yok bence. Bana verdiğiniz tüm emekler için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoca da kaç puan istiyoruz? O da 5 puan versiniz takdir alıyorum hocam. Hoca öğrencisini çözmüş. Öğrencisi övdü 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 övdü. Öğretmen kaç puan istiyorsun? Çok net. Diyalog çok net bence. Öğrenci yalakalığını yapar, öğretmen puanı verir. <laughs> Neredesin oğlum? Otobüsteyim anne. Okuldan çıktın mı? Yok, otobüsü okulun içine soktum, otobüsün içinde bekliyorum. <laughs> Diye bir sistem gelmiş. Bu oğulla anne arasında geçen bir diyalog. Öğrencimiz demiş ki Esra hocam ben Naime, Yaren Barut, hani Su Samet ile hep derslere geç kalan Naime. Buraya kadar bir şey anlayan var mı? Ben birazcık anladım. Diyor ki Naime yarın
Barut hani Susamet.
İle zorluyorum ama <laughs> anlayamıyorum bazen. Hep derslere geç kalan Naime demiş. Orayı anladık. <laughs> Hatırladım Naimeciğim, nasılsın bakalım demiş öğretmenimiz. Naime de demiş ki beni arkadaş ekler misiniz? Canım benim, öğrencilerimi eklemiyorum ama ben istediğin zaman buradan ulaşabilirsin bana. Hocam ne olur sizi hiç rahatsız etmem. Kimseye de söylemem demiş Naime. Öğretmenim benim 2 tane 4 var. Geride hep 5. Niçin vermedi? Demek ki o kadar çalışmışsın canım. Tüm derslerde tüm konuları öğrendiğinde hepsi 5 oluyor. <laughs> Öğretmenim 4 iyi değil mi? 4 kötü değil canım. İkinci dönem vermeyecek misin? Öğrenci telaşlanmış burada. Öğretmenimiz de çalışırsan alırsın canım. Zaten notları siz çalışarak ve çalışmayarak alıyorsunuz. Ben vermiyorum yani. Tamam mı tatlım? Öğrenci de vermiyorsun. <laughs> Direkt çok net bir şekilde cevap vermiş. Bir şey söyleyeyim mi? Birazcık öğrenciye burada hak verdim. Öğretmen de birazcık haklı. <laughs> Bilemedim. Öğrenci çok net. Vermiyorsun. Muammer hocam bana top alacak. Siz ödül alacak mısınız? Ödül diye bir kelime Türkçe'de yok. <laughs> Hoca da ödül yok sana. İkinci sınavdan sonra alacağım. Öğrenci de ben şimdi isterim. Bana ne, şimdi isterim. Melekten farkınız yok hocam <laughs> diye sinirlendim. Allah'ım. Ya bir şey söyleyeyim mi? Biz öğretmenlerle konuşurken şöyle konuşuyorduk. Bir yalakalık yapıyorduk var ya. Hocam siz kralsınız. Efsanesiniz hocam, size bayılıyoruz. Hocam siz yürürken şeyinize beton... <laughs> Tabii ki de öyle konuşmuyorduk ama bayağı yalakalık yapıyorduk. Burada kardeşimiz ben şimdi isterim. Bana ne, şimdi isterim diye hocaya trip atmış. Bir öğrencimiz yazmış ki merhaba hocam nasılsınız? Hoca dönüş yapmamış. Tekrardan merhaba hocam nasılsınız? Israrlı. Öğrenci ısrarlı. İyiyim Onur, sen nasılsın? Diye nazik bir cevap vermiş öğretmenimiz. Ben iyiyim hocam, Allah razı olsun demiş. Sonra 3 Nisan'da tekrar yazmış. Hocam neredesiniz? Evdeyim Onur, hayırdır oğlum <laughs> diye bir çıkışmış hoca burada galiba. Kutalp'ın durumunu soracaktı. Kutalp kim? Burada biz bilmiyoruz. Biz gruptan çıkalım sessizce. Kiraz, kiraz, çilek, dondurma, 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 ü. Sonda ne yazdığını ben de bilmiyorum. İlgincim, seviyorum seni. Burada ilginç olan onun ismi mi yoksa yazdıkları mı? <laughs> Hocamız bay yok, güle güle diyelim. Tamam hocam güle güle. Tamam değil, tamam. Neyse sustum. Öğrenci bize şöyle yazmış. Tamam hocam artık Türkçeyi doğru kullanacağım. Ama tek size, başkasına değil. Hocam bu sınavdan 70 alsam sözlere bana 5 puan yardım yapar mısınız? Ya var ya ne kadar masum yazmış. Muah. Ulan var ya ben öğretmen olsam var ya herkese, bütün öğrencilere 100 vermiştim muhtemelen. Öyle bonkör bir öğretmen olurdu. Oğlum sen bu sınavdan 70 al, ben ailene erzak yardımı bile yaparım. <laughs> Hoca var ya affetmemiş, burada yapıştırmış cevabı. Hoca durur mu? Yapıştırır cevabı. <laughs> Böyle şeyler var yani. İyi akşamlar öğretmenim, ben Ata. Beşah diye orada özel bir not geçmiş. İyi akşamlar Atacığım. Tamam. Muhabbet çok net ve çok kısa. <laughs> Hocam efendim yarın akşam boş musunuz? Tabii ki değilim. Dersim erkenden bitecek. Peki. Ya bir de hocam benim okul pantolonum yırtıldı. Ne yapacağım ben?
Diye random atmış. Diktir annene. Hocam paça tarafı sağ bacak. Oğlum öğretmenin terzi mi? Ne bu ısrarla hocana detay <laughs> veriyorsun? Erik ağacına dalalım dedik, tele takıldı. Öğretmenin başka işi gücü yok. Burada yırtık pantolon muhabbet dinliyor ya. Tabii ki de hocam. Unutmadım. Sizin gibi yürekli insan unutulur mu? Hocam bizde çok emeğiniz var. Sizden Allah razı olsun. Hocam siz çok iyisiniz. Hocam. Hocam siz çok iyisiniz. Hocam siz çok iyisiniz. Hocam. <laughs> Sanki böyle takılmış gibi. Hocam. Hocam. <laughs> Benim hacam 141 Ramazan. Allah seni ne yapmasın. Bugün Miraç mı? Hicam yanış yazmışım. Ozur. Allah'ım. Çocuk burada Türkçeyi katletmiş ya. Bütün Türkçeyi şu cümlede katletmiş. Hicam yanış yazmışım. Özür. <sighs> Bak düşün, sen el bebek gül bebek seviyorsun. Sonra bir tane ayı geliyor alıyor. Hoş mu? Hoş değil biliyorum, ben de yaşadım. Üzgün emoji. Bir ayı geldi. Sevdiğim kızın aklını aldı. Ama kız mal. O kız malmış. Boş ver. Malsın evet. Allah'ım bu konuşmayı Ruslar mı yapıyor ben anlamadım. Sevdiğim kızın aklını aldı. Ama kız mal. O kız malmış. Boş ver malsın evet. Ben bu mesajlaşmanın öğretmen öğrenci mesajlaşması olduğunu düşünmüyorum. Sevdiğin kızın aklını aldı. O kız mal. O kız malmış. Boş ver malsın evet. <laughs> Böyle bir mesajlaşma yok. Ben arkadaşlarımla bile böyle mesajlaşmıyorum. <laughs> Sevdiğin kızın aklını <laughs> Hocam ben Seda, yarın sabah yumurtayı Gülcan hocaya veririm. Sen öğlen arası gelip alır mısın? Yarın burada olamayabilirim. Perşembe alırım canim. Yarın getirme istersen. Tamam canim Yeşim Hanım. Bu diyalogda çocuğun Gülcan hocasına yumurta getirmesine mi şaşırayım yoksa bu diyaloğa mı şaşırayım? Hocam ben Veli, gezi varmış herhalde. Evet, Antalya gezimiz var 17 Mayıs'ta. Ben de geleyim mi? Siz kimin velisisiniz? Hocam ben Veli. Veli. Bildiğimiz öğrenci olan Veli. Ah, burada bir yanlış anlaşılma olmuş. Çocuğun ismi muhtemelen Veli'ymiş. Hocam ben Veli demiş. Hocası da onu Veli sanmış. Allah'ım konuşma nereye gidiyor? <laughs> Neyse. Evet. Öğretmen öğrenci mesajlaşmaları bu kadardı. Ben çok eğlendim bu videoyu çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Seviliyorsunuz.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Selamünaleyküm.
You know I spit it, no cap.